Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar herhangi bir oyun videosu veya oyun bilgilendirmesi olmayacak. Daha önce de e, birkaç kez remixlerimi paylaşmıştım topluluktan. Görenler veya görmeyenler olmuş olabilir. E, remixlerle ben uzun zamandır uğraşıyorum. Remix işiyle daha doğrusu. E, bilmeyen arkadaşlar varsa şayet remix dinlemeyi seviyorsanız bu yeni açtığım bir kanal D J İsa Çakır. Daha önceki kanalımı değiştirdim. Farklı bir amaç için kullanmaya başladım. Yeniden e, sıfır kanal açtım ve artık e, yeni remix tarzımızla buradan remix yapmaya devam edeceğim. Şayet müzikle remixle aranız varsa abone olup destek olmak isterseniz kanalımız bu arkadaşlar. Linkini açıklamada vereceğim yine. E, buradan Sesli Bilgiler T R'ye de girdiğiniz zaman şurada görebilirsiniz. Şu değil, bu eski, bunun içeriği farklı. Şu sonunda D G P olan. Abone olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Remixleri dinleyip beğendiyseniz yorum ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Yine SoundCloud'dan veya Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu kanalımız yeni. Dediğim gibi destek olmak istiyorsanız abone olup müziklerimizi beğenebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Oyun videolarımız devam edecek. İlerleyen günlerde canlı yayınlar ve yeni oyun videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. Herkese kolay gelsin.